Arkadaşlar günaydın. Bugün civcivlerimizin 3. günü. Bugün dün gibi veya birinci gün gibi üzerlerini açarak gösteremedim. Gösteremiyorum size. Çünkü şimdi bu hatadan da bahsetmek istiyorum. Az önce ben suların işte videoyu çekmeye başlayacağım. Sularını, yemlerini vermeye başlamadan önce annem gelmiş. Üzerlerini açmış, suyu koymuş. Çok güzel. Ama yemliği koymamış. Yemlik yerine şimdi hani size önceki videolarımda bahsettiğim bir 5 tane civciv vardı. Hatırlarsanız komşuların verdiği civciv değil, artık büyüdüler, şey oldular, artık bir iç haline geldiler. Yaklaşık bir ay sonra falan yumurtaya da gelirler. Şimdi onlar işte içeriye giriyor, kapıdan içeriye giriyor. Hemen oraya kenara koyduğum yemliği falan deşiyorlar falan, işte etrafı falan kirletiyorlar. Oraları işte görmüş, süpürmüş, civcivlerin içerisine atmış. Sakın siz bu hatayı yapmayın. Şimdi tesadüf bu da denk gelmişken aslında bunda videosunu çekeyim dedim size. Civcivleri hasta eder. Ölümüne kadar gider. Niye diyeceksiniz? Çünkü daha yavru, metabolizması daha düşük. Aynı nasıl bebeklerde dikkat ediyorsanız bunlarda da dikkat edeceğiniz bir dönem zaten şu anda. Daha 3 gün olmuş. 3 gün hesaplayın. Bugün Perşembe, yani Salı, Çarşamba, Perşembe bugün. Hadi Pazartesi günü çıktılar. Öyle düşünün. Şimdi hindiler vardı. Hindilerimiz çıkmıştı. Toplam 36 tane hindimiz vardı. Şimdi hindilerde, şimdi hindiler ailemin, hani babam gelin, annem gelin. Şimdi onların hatasını bahsedeyim. Aynı şekilde yaptıkları için, annemin aynı şekilde yaptığı için hayvanlar hasta oldu. Tabii biraz da üşütmenin de etkisi var. Bu hastalıktan dolayı kaç tane kaybettik? Şu anda 28 tane var. 8 tane civciv kaybettik. Öldü. Yani artık palazlanma dönemine girişte öldü bir de, hesaplayın, düşünün. Zaten hani o yemi verdiğimiz gün ölmez bunlar. İçerisinde artık hastalıklar büyür, bakteri büyür. Pandemi dönemindeyiz. Örnek olarak sunayım. Koronavirüsü ne yapıyor? 14 günden önce kendini belli etmiyor değil mi? Aynı şekilde 14 gün belli etmiyor. 14 günden sonra hastalanmaya başlıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Direnciniz kuvvetliyse ne yapıyorsunuz? İyileşiyor hastalar. Direnci düşük olan hastalar, işte solunum hastaları falan hani bahsediyorlar. Sağlık Bakanımız olsun, herkes bahsediyor. Ne yapıyor? Maalesef kaybediyoruz hastayı değil mi? Aynı şekilde civcivler de bu şekilde. İlerleyen süreçte gösterir bunların sorununu. Yani şu an gidin, dün videolarını falan çekiyorum. Civcivleri görüyorsunuz. Yani çok hareketler. Özellikle 20. gün olmasına rağmen nasıl hareketli olduğunu zaten siz gördünüz dün çekmiş olduğum videoda da.
İnternette örnek veriyorum, hasta olan civcivler için hani neler yapılmalı, ne yapılmalı, ne ilaç verilmeli pek fazla yer almıyor. Genelde aspirin yazılmış. Arkadaşlar aspirin ağrı kesici değildir. Aspirin asiltetik asit, yanlış telaffuz etmediysem asiltetik asittir. Yani kanı sıvılaştırmaya yarar. Kanı neden sıvılaştır? Yani sıvılaştırdığı zaman ne etkisi var? Kanda hastalık esnasında bir yavaşlama meydana gelir veya pıhtılaşma meydana gelir ya da veya işte damarlarda tıkanıklıklar oluşmaya başlar. Hani anlık o gün içerisinde aspirin içerseniz o pıhtılaşmayı eritir ya da işte koyu akan kanı biraz curultur. Yani sıvı hale getirir, daha sıvı hale getirir ve akışın hızlanmasını sağlar. Aspirin bu işe yarar. Yani haricinde bir ağrı kesici değildir aspirin. Bunu unutmayın. Şimdi hastalandığı zaman hayvanlarımız genelde veterinerlere falan gidiyoruz ama şimdi veteriner arkadaşlarım da kötülemek istemiyorum ama birçok veterinerde gördüm ben bunu. Genelde maddiyata dayalı öneriler sunuyorlar. Yani maddiyata dayalı ilaç satmaya yönelik. İşte ilaç satmaya çalışıyorlar. Yani ben bunlara da çok karşı bir insanım. Bazı veterinerler var, tanıdıklarım da var gerçi. İnternette video çekenleri de görüyorum. Yani gerçekten takdir ettiğim mesela veterinerler, insanlar. Hani yardıma yönelik yardım etmeye çalışıyorlar. İşte şunu yap, bunu yap veya getir bakalım. Bakıyorlar. Bazıları ücret bile talep etmiyor. Bunlara saygı duyan bir insanım ama haricinde dediğim gibi ziraatçılarımız da maalesef bu şekilde. Onlardan da bahsedeceğim. Yani hani dediğim gibi ilaçtan daha çok hani daha çok imkan el verdikçe daha çabuk nasıl müdahale edilebilir? Hani onlar o konuda yardım edilse daha iyi olur. Daha her zamanki gibi yine ben bugün kahvaltı yapmadım. Daha kahvemi içiyorum. Kahvemi içeyim bir kendime geleyim dedim. O yüzden takılarak anlatıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar hasta olan palaz döneminde civcivlere kesinlikle vermeyin. Çok ağır gelir. Bir ayını doldurmadan, hatta bir ay bile düşük bir süreç. 40 gününü doldurmadan vermeyin. Ağrı kesici. Vermidon Plus veriyorum ben. Parasetamol içeren bir ilaç. Yani parasetamol içeren herhangi bir ilaç olabilir. Parol da olabilir. Vermidon Plus kullanıyorum ben. Vermidon da olabilir. Ya da ne olabilir? Başka ne var? Majezik falan kullanmayın sakın. Çünkü Majezik'in içerisinde daha farklı bir maddeler var. Hayvanlarınızı öldürür. Kesinlikle majezik kullanmayın. Yani şu an aklıma gelen Parol ve Vermidon var. Zaten prospektüs, yani içerisindeki kağıdı alıp okuduğunuz zaman içerisindeki bileşen maddeler yazar. Bakın parasetamol olacak. Bir iki maddeler daha olacak. Aslında elimde olsaydı prospektüs okurduk ama Kağıdı çünkü yukarıda, diğer evde, ben çıkmak istemedim şimdi oraya da. Ne yapacağız? Hindilerimiz yine hastaydı bu sıra. Dediğim gibi bu yerden aldığınız toz yemler şeyler bunlar etkiliyor. Şimdi çıkıyor bunların şeyleri, zararları. Bakın şimdi çıkıyor. O yüzden dolayı sakın kesinlikle böyle bir yem vermeyin. Dünkü videomda da yem verirken ne yaptık? Tek tek olukları temizledik. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunları ihmal etmeyin. Kesinlikle ihmal etmeyin. Evet, gelin şimdi ne yapıyoruz? Hayvanlarımız dün akşamdan beri susuz. Hani akşam çünkü sularını döktüm ben bugün ağrı kesici vereceğim diye. Böyle paytak paytak yürüyorlardı. Dün değil ondan önceki gün bir verdim ağrı kesici. Bir gün aralıkla veriyoruz. İki defa vermemiz yeterli. Yani yeterli olacaktır. Bugün biraz canlılar. Bugün vereceğimiz ağrı kesici hani 2 gün önce verdiğimizi biraz daha pekiştirsin. Hani hayvanlar biraz daha düzelsin diye veriyorum. Ne yapacağız? 2,5 litrelik bir su şaşanı düşünün. Şu an 30 civciv için bahsediyorum. 30 tane palaz için bahsediyorum. Öyle söyleyeyim. Hindi, tavuklar da aynı şekilde, civcivler de aynı şekilde. Civcivler de verebilirsiniz. Ama dediğim gibi 40 günü tamamlaması gerekiyor. 40 günden önce verirseniz ağır gelir. Kesinlikle vermeyin. 40 tane palaz için sadece bir tablet, yani bir tablet dediğim o komple tableti boşaltayım demeyin. Yani tek tableti 2,5 litre suya karıştırıp sadece o 2,5 litre suyu veriyorsunuz. Suluklarına boşaltıyorsunuz. 5 saat 6 saat fazla geçirmeyin. Çünkü ilaç aspirin olsun başka ilaçlar olsun suyun içerisinde zamanla bozulma yapıyor çünkü. Anlık hemen içmeleri gerekiyor. 5. saat suyu yine boşaltın dediğim gibi. Dediğim gibi dün akşamdan beri susuzlar. Şu an vereceğim sularını. Ve hep beraber görelim. Zaten canlılıkları var. Ve daha da ilacı verdikten sonra 2 gün sonra 3 gün sonra tekrar bir video çekerim ben sizin için hindileri. Görürsünüz zaten. Hani ağrı kesiciyle ilgili internette hiçbir yerde şey yapmıyor. Bilgi yer almıyor. Bunun da kanısına nasıl vardın diyeceksiniz. Dediğim gibi bu 36 tane civciv yani palaz dönemine erişmişti artık yani. Hani dut verdiğim sahne falan var, <laughs> görmüşsünüzdür. Ondan o dut verdiğim sahnede hatta kum banyosu falan diye bir tanıtım videosunda yer alıyor. O hallerinden yaklaşık bir hafta sonra falan hastalandılar. Yani bu 8 tane palazı kaybettiğimiz süreden bahsediyorum. İnternette araştırıyorum ne yapılabilir? Yok aspirin yazıyorlar. Ya zaten aspirin veriyoruz ama aspirin hiçbir etkisi yok. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Ya ağrı kesici. Yani çünkü biz ağrı kesici kullanıyoruz böyle dönemde. Araştırıyorum. Ağrı kesici üzerine de hiçbir bilgi veya video yok. Sadece şunu gördüm, şunu okudum. Bir veteriner arkadaş paylaşmış. Ama hani kedi ve köpeklere bakan bir arkadaş.
İsmini de aslında keşke alsaydım. Burada bahsederdim kendisine de. Teşekkür etmek için. Çünkü başka bir şey yok, bilgi yok, yazı yok. Sadece o veteriner arkadaşın var. Parasetamol içeren ilaçlar köpeklere verilebilir. Ama kedilere kesinlikle vermeyin. Kedilerin ölümüne sebep olur. Parasetamol çünkü kedilerin metabolizmasıyla çatışıyor. Böyle bir yazı yazmıştı. Dedim ya neden hayvanlara civcivlerde olmasın? Ya zaten dedim artık ölüyorlar yani yapabileceğim bir şey yok. Yani her gün iki tane iki tane iki tane gidiyor. Deneyeceğim dedim. Babam falan dedi hatta ya ben de öyle bir şey görmedim yapma etme falan. Ya dedim ölüyor zaten yapacak bir şey yok. Gizlen gizlen hemen karıştırdım falan. Götürdüm hayvanlara verdim. Hayvanlara verdikten sonra o gün işte sabah vermiştim. Öğleden sonra siyah siyah artık dışkı atmaya başladı hayvanlar. Ve ciddi oranda acayip böyle bir koku var. Hani ölü hayvan kokusunu bilirsiniz birçoğunuz. Böyle bir koku çıkıyor yani çünkü hastalık kokusu yani normal kendi dışkısının kokusu değil yani böyle ölü hayvan kokusu gelmeye başladı falan. Ertesi gün o gün zaten o etkiyi göremezsiniz. Ertesi gün kapıyı açtığımda kanatlanıp uça uça giden hayvanlar görmeye başladım. Aa dedim ağrı kesici işe yarıyor. Yani ciddi oranda bir işe yarıyor. Zaten ondan sonra bir daha vermedim. Bir de bu dediğim gibi tozlu yemin işte pislik işte şeylerin falan yavrulara çok etkisi var. İlerleyen zamanda görüyorsunuz dediğim gibi yine etki etmişti 2-3 güne kadar. Çok baygın baygın geziyorlardı. Yine ölümler başlamadan hemen ağrı kesici verdim. Şu an iyiler. Bugün de hani dün değil ondan önceki gün vermiştim. Salı günü vermiştim. Çarşamba dün. Dün temiz su içtiler. Bugün Perşembe. Bugün dediğim gibi pekiştirme amaçlı bir ilaç daha vereceğim. Başka yok zaten. Çünkü aşırısı da bağımlılık yapar. Çünkü kafein de içeriyor bu ilaçlar. Bu yüzden dolayı yeterli. İki defa vermeniz. Evet haydi bakalım sularını verelim. Dediğim gibi her şeyi de bahsedeyim. Kalkmadan 3. günden de bahsedeyim artık çünkü video çekemeyeceğim. Yine aynı şekilde açar açmaz sularını veriyorsunuz hayvanların. Suluğunu alın. Eğer çok canlıysa hani suluktan falan kaçabilecek halde canlılık varsa ki benimkiler şu anda öyle. Suluğu yanında bırakabilirsiniz. Ama hala böyle bir baygınlıkları falan varsa hani dünkü gibi çekeceğim videolarında nasıl olduklarını bugün hareket ettiklerini. Şeyi koyabilirsiniz. Suluk yanında kalabilir. Bugün sadece saat kaçta açtınız mesela bugün üzerlerini? Saat 8'de açtınız. Saat 1-2 civarında üzerlerini kapatın. Uyutun hayvanları. Giysinin arasına örtüyoruz. Dördüncü gün artık o giysinin arasına örtmeyeceğiz. Onu göstereceğim ben size.
Bugün sadece bir defa uyutacağız. Saat 1 civarında veya 2 civarında. Onda 2-3 saat yeterli olur. İşte nedir? 1'de uyuturuz. Saat 3-4'te falan üzerlerini açarız. Akşam biz uyuyana kadar yine civcivler dışarıda kalacaklar artık. Yani uyku ihtiyaçları artık pek kalmadı. Bir sefer bugünlük uyumaları yeterli. Zaten yarından sonra bir daha uyutmayacağız hayvanları. Yani akşama kadar uyumayacak. Bir de bu işi geniş çaplı yapanlar için hani böyle 1000 civciv, 2000 civciv, 3-5 bin civciv işte veya on binlerce olan civciv yapan kişiler için de paylaşım yapacağım. Yine aynı yöntemleri anlatacağım ama tabii tutup da kutunun içerisinde 10 10 10 civciv bakmayacak bu arkadaşlar. Ama hani tek bir video sonuna kadar, yetiştiriciliğine kadar bir video hazırlayacağım onunla da ilgili. Evet, hadi ağrı kesicimizi hazırlayalım. Daha sonra civcivimizi verelim. Ağrı kesicinin hazırlama değerini göstermeyeceğim. Sadece 2,5 litrelik bir şişe alalım. Şişe, kola şişesi olabilir. Yarıya kadar su doldurun. Hani internette aspirini falan alıyorlar, eziyorlar. Yani buna gerek yok. Zaten bu eriyen bir madde. Direkt tableti suyun içerisine atın. Bir ortalama 5 dakika. Çünkü kolay eriyen bir şey değil. Dağılıyor ama çok kolay eriyen bir şey değil. Ortalama 5 dakika falan karıştırın. Çalkalayın. Bir dinlendirin. 2-3 dakika daha bir daha karıştırın. Daha sonra şaşanın üzerine doldurun suyla. Karıştırarak götürün, verin. Bu yeterli olacaktır. Haydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Vermidon Plus ters mi gözüküyor bilmiyorum. Bana ters gibi gözüküyor ama altta özellikleri yazıyor. Görürsünüz. Şöyle odaklayabilirsem çok bulanık gösteriyor. Vermidon işte 250, 150, 50'nin altında yazan bölümde P ile başlıyor. Parasetamol diye yazıyor da ben parasetamol diyorum. Okuyorum. Parasetamol. Artı altında ne yazıyor? Profinazon diye yazıyor. Hani onu bilmiyorum. Ama ağrı kesici özelliğine sahip olan parasetamoldür. Diğerleri de yan etkenlerdir. Kafein zaten hani vücut uyuşturmaya yarar. Fazla bir ağırlık hissettirmez canlıya, insana. Kafein kolalarda da var biliyorsunuz. Vermidon Plus. Ben bunu kullanıyorum. Kendim için de bunu kullanıyorum. Hayvanlara bunu veriyorum. Sadece tek şu tableti vermeniz yeterli. Sakın ikinci tableti vermeyin. Ağır gelir. Çünkü bu ağrı kesici aspirine benzemez. Aspirini 3-5 ile verseniz tabii fazlası zarar ama hani ben ne yaptım dün Onunla ilgili çekeceğim mesela. 2 tane veriyorum. 2 tablet yeterli oluyor bunun gibi aspirinde. Ama tabii bunu vermidonda yapmaya kalkarsanız hayvanlara ciddi zarar verebilirsiniz. Bağımlılık yapabilir. Bağımlılık yaptığı zaman ne olur? Ağrı kesici bağımlısı arkadaşlar da var. İnsanlar da var. Nasıl? Baş ağrısı yapıyor içmediği zaman. İşte halsizlik hissediyor. Çünkü kafein bağımlılık yapan bir maddedir. Evet. Şöyle göstereyim. Şişenin yarısına kadar dolu, üstü boş. Şu an çalkalayacağım. Çalkaladıktan sonra tekrar videoyu açacağım. Ortalama 2-3 dakikadır çalkalıyorum ve görüyorsunuz köpürme yapıyor. Ağrı kesici bu şekilde köpürme yapar. Neden köpürüyor diye şaşırmayın. Aspirin gibi değildir. Çalkaladıkça köpürme yapar bu şekilde. Bakın. Üzerine şimdi su ekleyeceğiz. Dolduracağız. Ve ne yapacağız? Civcivlerimize vereceğiz. Evet arkadaşlar, son verirken de suyu çalkalıyoruz tekrar. Biraz emanet koydum telefonu oraya. İki sulu alıyor galiba ama yemliği almıyor orada. Zaten en önemli olan ağrı kesici vereceğiz. Onu görecektik. Sulukların temiz olduğuna dikkat edelim. Kesinlikle temiz olsun. Dün sularını boşaltmıştım zaten de. Hani pisletmiş olabilirler diye. Tekrar bir bakıyorum, şöyle ufak tefek şeyler falan var. Ve hemen ne yapıyoruz? Sularını veriyoruz. Zaten hemen toplanırlar buraya. Susuzlar zaten şu anda. Gel, gel. Evet, sularını verdik. Şu an hepsi de içiyor zaten. Özellikle hasta olanlar, evet o içmeye başladı. Bakın burada bir tane dün içen var. Çok halsiz bir halde görüyorsunuz. Bunları mutlaka zorla içirmeye çalışın. Bunlar belki hastalıktan dolayı içmeyebilir. Şöyle bir koyun ama şu an içiyor mesela. Yanına yaklaştırın. Eğer içiyorsa sıkıntı yok. Eğer içmiyorsa hani civcivlerin İlk gününde şekerli suyu içiriyorduk ya zorla. Aynı o şekilde kafalarını çok böyle bunaltmadan hayvanı suya böyle değdirin gagaklarını, çekin. Zaten o suyu aldıktan sonra kafayı kaldırıp içecektir. Bunun gibi 3-5 yudum mutlaka içirin. Sonrasında içmesi de önemli değil o hayvan. O aldığı ağrı kesici yeterli olur. Şu an bayağı susuzlar. Çünkü dün akşamdan beri suları yok. Hususi susuz bıraktım. Biraz da geç verdim çünkü aç karnına çok iyi olmaz ağrı kesici. Biraz yem yesinler istedim. Biraz da dışarıya saldım. Zaten annem salmıştı zaten, şöyle söyleyeyim. Bir yarım saat, bir saat falan gezindiler. İyice susadılar. Şu anda ne yaptı? Karınları da doydu. Az buçuk da olsa şu anda sularını içiyorlar. Fark ettiyseniz biraz bir şeylik var böyle, hani boyunlarını falan çekiyor. Bir halsizlik var. Bugün dediğim gibi şey yapıyor. Pekiştirme amaçlı veriyoruz ağrı kesiciyi. Hani bugünden sonrasını vermeyeceğiz. Hani çok mecbur kalırsak, çok şiddetli, ağır bir hastalığı olursa hani yine bir gün bekleyip öbür gün tekrar verilebilir. Her gün arka arkaya vermeyin. Hani verilebilir mi? Verilebilir belki ama daha önce denenmemiş bir şey. Yani hiçbir yerde, dediğim gibi internette hiçbir yerde yer almıyor, yazılmamış. Hani veterinerlerin bu konuyla ilgili bilgisi var mı yok mu da bilmiyorum. Ben kendi deneyimimi paylaşıyorum. Yani artık son çare ben ağrı kesiciye başvurmuştum. Ve ciddi oranda işe yaramıştı. Yani aspirin falan işe yaramamıştı. Ağrı kesici işe yaramıştı. O yüzden dolayı ben ağır bir ilaçta olduğu için, hani insanda bile etki yaptığı için aralıklı vermeyi tercih ediyorum. Canın pazarlığı olmaz. Daha önce de bahsettiğim gibi bunlar can taşıyor. Deneme amaçlı da işte iyi olan hayvana, artık iyileşen hayvana da arka arkaya verilip de hani öldürebilir. Onun için kumar oynama taraftarda değilim. O yüzden bir gün aralıklı vermek bence daha mantıklı arkadaşlar. Evet. Legal yollar. Bir tane papazımız vardı. Nerede o? Şu. Gel bakayım. Gel bakayım. Bu çok fena arkadaşlar. Bakın. Bak gel. Bak bak bak. Deliriyor. Bak. <laughs> Böyle gagalaya gagalaya, tamam mı? Üzerine bineceğim diye hani böyle çiftleşme dönemlerinde şey yapıyorlar ya hani bak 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 bak. Suluktan görülüyor mu bilmiyorum ama. Heh, hadi delir gel gel delir hadi gel. Deli ol deli ol. Ha. Bak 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 ayağıyla eziyor ayağıyla. İn aşağı diye. <laughs> Bak bak. Daha küçük palaz döneminde, daha tabii tam şey değil. Papaz değil. Daha tam erkek değil. Ama babasının huyunu çekmeye başlamış. Bunların hepsi mazlum. Bakın bu da hasta gördüğünüz gibi. Ama bugün işte öğleden sonra veya yarın artık düzelir arkadaşlar. Rahat olun yani. İçtin mi sen suyunu? Bir daha içelim mi? Gel bakayım. Şeyde, su içmeyi de göstereyim. Şu şekilde kesinlikle hayvanı bunaltmadan. Gel bakayım. Gel. Gel. Bir tanecik. İçmediyse bir daha. Bu suyunu içtiği için içmiyor tabii. Tamam, hadi in, ben gideceğim. Hadi inelim. İnmeyeceksin mi? Duracaksın mı burada? Duracaksın mı? <laughs> Ama ben gideceğim. Ben gideceğim. Gitmeyeyim mi ben? Hadi ben gideceğim ama hadi. Hadi inelim. Hadi inelim. Evet arkadaşlar. Üçüncü gün videosuyla ağrı kesici verme videomuz bu kadar bugünlük. Haricinde yine aklıma bir şeyler gelirse paylaşacağım sizlerle. Kayıt alırım. Ama dediğim gibi 3. gün videosu ve ağrı kesici verme olayını bugünlük bitirdik. Haricinde eğer şey olursa hani ağrı kesici ve aspirin olayından ekstra ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama şu an hazır denk gelmişken bu videoyu da paylaşayım. En azından Google'da olsun, şeyde olsun, YouTube'da olsun bir görünmeye başlasın. Hani ihtiyacı olan kişiler görsün istedim. O yüzden bu videoyu da şimdilik araya karıştırdım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. gün olan civcivlerimizi göstermek istedim. Artık görüyorsunuz. Normal civciv gibi hareketleri başlamış artık. Yani rahatlar. Pek geziniyor. Gördünüz mü? Yani açalı bir saati geçmiştir herhalde. Bir buçuk saat olmuştur ama hala bakın gezme taraftarı artık alıştılar. Arada kenarlara yığılabilir. Yığılırsa şöyle elinizle biraz karıştırın. Düzelir. Yine böyle gezmeye devam ederler. Yani bugün ayakta tutun, biraz alışsınlar artık. Çok da uykuya alıştırmayın. Bugün bir sefer uyutmanız yeterli. Evet. Artık dün doldurduğumuz yemi bak gördünüz mü? Boşaltmışlar, yemişler. Ve hala yiyorlar. Artık yeme zamanları.